Ama gazeteci yalan söylemez. Gazeteci yalan yapmaz. Gazeteci partizanlık yapmaz. Köşe yazarı yapar. Köşe yazarı istediğini yazar kardeşim. Adamın düşüncesi o. Ama muhabir, ama gazetenin yazı işleri, gazetenin genel yayın yönetimi, televizyonda haberleri sunanlar, televizyona haber gönderen ajanslar yalan yapamazlar. Ankara'da yalancı çıktı, Anadolu Ajansı'nda yalancı çıktı. Türkiye'de medyanın iflasıdır. Ben böyle görüyorum.
Doğru, doğru. Yani herkesin bunda bir katkısı var. Gazetecisinden, siyasetçisine, oy vereninden, vermeyenine kadar bir katkısı var memlekete.
Herkesin katkısı var.
Evet.
Ya bakın, dünyanın otokrat liderler tarihine baktığımız zaman otokrat, despot, diktatör ne derseniz deyin işte. Liderlere baktığınız zaman mesela yine bizde de yanlış bir algı vardır böyle kendilerini aydın zanneden insanlarımızda. Mutlaka aydındırlar ama kendilerini çok fazla özellik vehmederler. Onlara baktığınız zaman Türkiye'deki en etkin şey dindir, şudur, işte ırktır falan. Evet, hiç etkin değil diyemem. Tabii ki etkili var. Ama diktatörler ona bakmazlar. Din, millet, ırk, fakirlik, fukaralık gibi konulara, sosyal konulara merkez partilerin demokrat liderleri bakarlar. Seçim kazanabilmek için o tarafları kaşırlar. Ama onlar diktatör değildirler. Dikta heveslisi değildirler. Otoriter değildirler. Yani siyaset yaparken yalan yapmazlar, iftira atmazlar. Sadece abartırlar. Neyi abartırlar? Vaatlerini, taahhütlerini abartırlar. Süleyman Demirel'in Mesut Bey tütüne ne verirse ben 5 fazla vereceğim demesi yalan değildir. O bir taahhüttür. Dikta yoktur. Otoriterlik yoktur. Otoriterlik nedir? Kendisine öyle dinle, ırkla, camiyle, seccadeyle falan değil. Algıyla olgu arasındaki farkı ayıramayan, doğruyla yanlış arasındaki farkı ayıramayan seçmenler üretmektir. Otoriter lider, din, min, bunlar konuları laf olsun beri gelsin konularıdır. Onun asıl amacı algıyla olguyu birbirine karıştırmak, doğruyla yanlışı birbirine karıştırmak, sahte videolar yayınlamak, rakibine iftiralar atmak. Olgu başkadır. Mesela olgu, Kemal Kılıçdaroğlu terör örgütüyle beraber halay çekiyor. Var mı böyle bir olgu? Yaşanmış bir olay var mı? Hayır, yok. Algı ne? Kemal Bey terör örgütünün dağ kadrosuyla beraber halay çekiyor, haydi haydi diye bağırıyor. İşte otoriter, dikta rejimi heveslisi liderler bunu yani algıyı kullanırlar.
Yani.
Doğruyla yanlışa yer değiştirirler. Goebbelsvari politikalar yaparlar.
Bunları da anlatamadık Lale'ciğim. Anlatamadık.
Evet.
Halkın %52'sinin tabii tamamı değilse bile o %52'nin en az %40'ı algıyla olguyu ayıramayan, doğruyla yanlışı ayıramayan cahil, eğitimsiz, zavallı seçmenler.
İşte aslında Erdoğan bence bunu başardı Memduh Hocam.
İşte onların içinde
Yani eskiden bu kadar çok değillerdi.
bunu başardı.
Bu kitleyi büyütmeyi başardı. Bir muhasebe yapamayan, sorgulamayan, doğruyu yanlışı çok fazla ayırt edemeyen, at gözlükleriyle bakan ve güce tapan, dediğim gibi sorgulamayan bir kitleyi vardı ama iyice büyüttü.
Abi
Bunu başardı bence.
bunu başardı. Muhalefetin de biraz katkısı olmadı mı? Oldu tabii ki.
Var, tabii var.
Elbette oldu.
Var, var.
Elbette. Ve biz Erdoğan tarzı siyasetçinin karşısında algı ile olguyu ya da işte doğruyla yanlışı ayırt edemeyen seçmenlere hitap edecek bir lider çıkmadı. Çıkamazdı da. Bu da kolay bir şey değildir. Arkadaşlar yani çok zor. Yani bu bir karakter meselesidir. Erdoğan bu karaktere çok rahat bürünebiliyor. Erdoğan için doğru söylemiş olmak, yanlış söylemiş olmak hiç önemli değil. Eğer doğru bir yarar sağlıyorsa doğru söylüyor. Yalan söylemek yarar sağlıyorsa yalan söylüyor. Aynı konuda, aynı konuyu bugün mesela diyor ki orada diyor gördüm Ahmet yazıyordu diyor. Çünkü orada Ahmet yazdığını söylemesi yarar sağlıyor. Ertesi gün aynı yerde Mehmet yazdığını çok rahat söyleyebiliyor. Neden? Çünkü Mehmet yazdığını söylemesi yarar getiriyor ona. Bunlar oportunisttirler. Pragmatisttirler. Yani hem çıkarlarını hem de faydayı ön plana alırlar. O zaman bunlar için amaca ulaşmak ve için kullanılan her türlü araç mübahtır. Amacın aracı meşrulaştırması çok doğal bir şeydir bunlar için. Yani amaç ne? Daha fazla oy almak. Araç ne? Yalan söylemek. Yalan söylemek meşru bir şey değil. Olsun. Amacına gidiyor. Amacına gidiyorsa yalan söyleyecek. Yalanı meşrulaştıracak işte. O Haydi videosunda yapılan montaj. Değil mi?
Evet.
Ama öyle bir halk düşünün ki yedi. Ben şöyle bir iddiada bulundum seçim gecesi. Recep Tayyip Erdoğan'a destek veren medya aynı sahtekarlığı, aynı düzenbazlığı, aynı namussuzluğu Kemal Bey lehine yapsaydı Kemal Bey Erdoğan'a 25 asgari %25 puan fark atardı. Evet, bu kadar iddialı konuşuyor.
Ama seçmen duymadı ki Kemal. Ya Kemal Bey Babala televizyona çıksın diyenlerden biriyim. Daha aralarda hiçbir şey yokken Kemal Bey'e tweet attım. Dedim ki Babala televizyonuna mutlaka çıkın Kemal Bey ve en az 25 milyon kişiye de ulaştırın bu bilgiyi diye. 2-3 gün sonra haber bilmiyordum ben yani. Oğuzhan'la görüşen birisi değilim. İyi oldu. Çıktı Kemal Bey. 55 milyon kişi izledi ve Türk siyasi hayatında bugüne kadar Kemal Bey'in o performansını gösteren lider hiç çıkmadı kardeşim.
Çok, gerçekten.
Hiç çıkmadı. Harikaydı.
Ben de riskli çok çıkmasından yana taraftar değildim ama çok başarıyla bir yayın yaptı Kemal Bey.
Mükemmel.
Evet.
Ama ben tecrübe bir bakıma çıkmasının ne kadar yararlı olduğunu gördük. Ama canım, Tayyip Erdoğan'ın medyası Kemal Bey'in işine yarayacak bir tek haberi dahi vermedi. Bir tek haber ya.
Tabii.
Yani Ali Erdoğan'ın da aleyhine olacak bir tek haberi vermedi.
Yok.
Erdoğan'ın medyası, Erdoğan'ın yayınladığı videonun dolandırıcılık ve ürünü olduğunu, sahtekarlık ürünü olduğunu bilmiyor muydu? Devletin televizyonunu yönetenler o videonun sahte olduğunu bilmiyor muydu? Anadolu Ajansı o videonun sahte olduğunu bilmiyor muydu? Biliyorlardı ama hiçbirisi demedi. Hiçbir şey söylemediler. Neden? Çünkü kendileri de sahtekar. O gazeteciler de sahtekar. O kurumları yönetenler de sahtekar.
Evet. Şimdi aynen öyle. Memduh Hocam, iktidara geçeceğim ama şu muhalefeti bir bitirelim. Onunla ilgili soru geldi. Ersin Keser diyor ki Lale Hanım lütfen dedeye sorun. Cem Toker sizin programınızda Kemal Kılıçdaroğlu için AKP'ye çalışıyor dedi. Dede bu konuda ne düşünüyor? Tam olarak öyle demedi ama yaptıklarıyla belki hani hizmet ediyor demiştir.
Şimdi
Belli.
Cem Toker benim hala üyesi olduğum, kurucu genel başkan yardımcılığını yaptığım Liberal Demokrat Parti'nin eski genel başkanlarından. Benden sonra tabii ama ben hiç tanımam Cem Toker'le, hiç bir kere karşı karşıya gelmedik. Ama izliyorum, takip ediyorum. Beğenerek izliyorum. Cem Toker çok düzgün bir insan. Böyle söylememiştir.
Yok.
Bizlerde, bizim Türkçemizde şart edatı vardır. Bunları kullanırsınız. Mesela yarın ısı şu dereceye düşerse kar yağar. Mesela atıyorum. Böyle bir meteorolojik bilgi yok ama buradaki şart edatı nedir? Isı düşerse. Şimdi Cem Toker büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bir hatayı söylemiştir önce. Bu hatayı devam ettirirse, bu hatalarını sürdürürse Kemal Bey Erdoğan'a çalışır ya da Erdoğan'a çalışıyor demiş olabilir. Ama benim tanıdığım o düzgün Cem Toker Kemal Bey'e iftira atmaz. Kemal Bey değil, Erdoğan'a da iftira atmaz. Erdoğan'a muhaliftir. Cem Toker, liberal ahlak onu gerektirir. Liberal ahlak insanlara iftira atmaz.
Ben Cem Toker'in Kemal Bey'e iftira atabileceğine ihtimal bile vermem. Dinlemedim, görmedim ama Lale de nitekim söylüyor öyle.
Yok. Onu şöyle dedi, yani aslında içeriği de var onun, yani yaptıklarıyla, politikalarıyla buna neden oluyor dedi. Evet, cin gibidir dedi son programda, evet.
O şart eki, o bir şart eki. Yani bu nedenlerle yardım ediyor. Yani isteyerek, bilerek, kasten Kemal böyle bir şey yapar mı arkadaşlar? Bu çok ayıp olur bir defa yani. Cem Toker öyle şey söylemez.
Şimdi diyor ki yine Ersin Bey, teşekkür ediyorum katkısı için. Dedeciğim, Kılıçdaroğlu cin gibidir, naif değildir dedi. Tam olarak onu söylemek istedi. İzleyin lütfen. Benimle yaptığı son program.
Ama bak
Vaktiniz olursa Memduh Hocam izleyin mi?
ama pardon Ersin Bey, canım benim. Kemal Bey'in naif olması, cin gibi olması Erdoğan'ı desteklediği anlamına gelmez. Hukuk biliyorsunuzdur mutlaka. Hukukta karineler vardır. Ortaya bir karine koyarsınız. Karine kanıt değildir. Karine sadece bir olay hakkında sizin öyle düşünmenize yarar. Benim parmağımdaki bir yüzüğün bulunması, yani bu yüzüğün zilyeti olmam, benim parmağımda olması karine olarak hukuk karşısında bu yüzüğün benim olduğunu gösterir. Ama bir başkası eğer bu yüzüğün içinde bir imza vardır, bir şey vardır, ne bileyim bir tane böyle bir yazı çizi vardır. Gider o belgeyi, elindeki belgeyi der ki bak Bayraktaroğlu'nun yüzüğünün içinde şöyle şöyle bir yazı var. Ve o yazı bu yüzüğün bana tescilli olduğunu gösteriyor derse olur. Ama karine olarak bu yüzük benim yüzüğüm. Şimdi Kemal Bey'in çok zeki olması, cingöz olması Recep Tayyip Erdoğan'a destek verdiğinin karinesi olamaz. O zaman bütün zeki insanlar Recep Bey'e destek veriyorlardı. Var mı öyle bir şey? Ben aksini iddia edebilirim. Ama o öylesine iddia etmem.
Evet.
Ersin Beyciğim, bana kırılmadı sanırım.
Şimdi şu soruyla muhalefeti bitirmek istiyorum. Çünkü yeni kabinede kimler olacak, onunla ilgili beklentileriniz ne, duyumlarınız ne, onu merak ediyorum. Yeni paydaşları var dedik iktidarın. Ne olabilir önümüzdeki dönemde, onu merak ediyorum görüşlerinizi. Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu, bu arada Cem Toker'le ilgili Zeki Hanım dedi ki onu çağırın, ona sorun. Evet, Cem Toker bir kere şu anda çok tepkili. Dedi ki özellikle muhalefete yakın gazeteci ve televizyonlar beni yayınlarına çağırmasınlar, çok tepkiliyim diye bir tweet attı. Herkesin en doğal hakkı istediğini eleştirir. Kendi doğruları vardır, gözlemleri vardır. Cem Bey de çok iyi siyasi analizler yapar. Az önce Memduh Hocam da söyledi. Çağırırız onu, bir programda konuşuruz.
Ama bak bir daha, bir daha bu konuyu söyleyeyim. Cem Toker veya başka birisi. Ben Kemal Bey, ben de çok eleştirdim. Ama ben hiçbir kere bile Kemal Bey Recep Tayyip Erdoğan'a çalışıyor. Böyle bir şey söyleyebilir miyim ben ya?
Evet.
Söylersem ahlaksız olarak kendimi kabul ederim. İlan ederim, ben ahlaksızım.
Öyle bir şey olur mu? Cem Toker öyle şey söylemez. Yani Kemal Bey'in Erdoğan'a çalıştığını asla iftira olarak atmaz. Atmamalı da, atmamıştır da. Ama ortaya bir şey koymuştur.
Yok.
Böyle böyle yaptığından dolayı bu yaptıkları Erdoğan'a yarıyor. Onu der ya, sakıncası yok ya. O bir düşünce, o bir fikir, o bir görüş. Hiç sakıncası yok. Orada bir hakaret yok.
Evet. Aynen öyle. Benim de anladığım ama Ersin Bey'i çağırırız tabii. Cem Bey zaten hani sürekli konuk aldığımız siyasetçilerden biri. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi? CHP'de yönetim kadrosunda değişiklik olmalı mı? Ekrem İmamoğlu'nun bugün işte attığı tweet, ne düşünüyorsunuz CHP'nin ve muhalefetin geleceği hakkında? Bunu da değerlendirip sonra iktidara dönelim.
Ekrem İmamoğlu'nun konuşmasını dinledim.
Ha, evet.
Muharrem İnce'nin %30, 30,5 oy aldıktan sonra Kemal Bey'le ailece yediği yemekten sonraki açıklamalarına benzettim. Doğru bulmadım ama düşüncesidir, fikridir. Henüz Muharrem İnce'nin Kemal Bey'e yaptığı saygısızlığı yapmış değil. Bir seçim geçti gitti. Düşüncem, Kemal Bey'i çok beğendim. Kemal Bey'i çok takdir ettim. Kemal Bey kaybetti seçimi ama Kemal Bey'den daha çok Türkiye kaybetti. Kemal Bey gibi bir Cumhurbaşkanımızın olması Türkiye'nin geleceği açısından çok büyük avantajdı. Seçmen istemedi. 2,5 milyona yakın, 2 milyon 300 bin seçmen hayır dedi. Biz Osmanlıcıyı istiyoruz dedi. O Kemal Bey çok Avrupalı, bizim için lüks dedi. Bana göre, yani ben yorumumu yapıyorum. Kemal Bey'i seçmediler. Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Bey'i incitmemeli. Çünkü Kemal Bey bu altılı ittifakı kurabilecek yetenekteki parti içinde tek kişiydi. Bunu şimdi benim görebildiğim kadarıyla Kemal Bey'in bu yeteneğini önümüzdeki 10 ay içinde sürdürebilecek bir tek kişi var CHP'de. Bugünkü konuşmasını beğenmememe rağmen Ekrem İmamoğlu. Ancak Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na gelirse gelmesini isterim. Kemal Bey, özür dilerim, büyüklük gösterip yerinde zamanında bırakmalı. İsmet Paşa rahmetli bırakmadı. Ecevit geldi İsmet Paşa'yı, o koca Kurtuluş Savaşı gazisini, eski Cumhurbaşkanını, eski Başbakanını, eski Dışişleri Bakanımızı kurultayda yendi, genel başkan oldu. Kemal Bey Türkiye'ye çok büyük bir hizmet etti. Müthiş bir hizmet gösterdi. Farklı siyasi görüşlerdeki, farklı yaşam tarzındaki siyasetçiler devlet adamı kimliği, karakteri sergileyip ülkeyi uçuruma götüren bir siyasi despotizme karşı durabilir ve güçlü bir muhalefet oluşturabilirler. Bugün Türkiye'de iki kişiden biri neredeyse, iki kişiden biri Erdoğan'a, diğeri Erdoğan'a muhalif olanlara oy verdi. Bu çok büyük bir olay. Müthiş bir avantaj bu. Kemal Bey, benim naçizane görüşüm, mükemmel bir kurultay düzenleyip o kendine has üslubuyla harika bir konuşma yapıp artık torunlarıyla, ailesiyle beraber olmak istediğini, kendisine danışıldığında, danışılmak istendiğinde kapısının her zaman açık olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki partisinde bir değişime acilen ihtiyaç olduğunu anlatmalı. İmamoğlu yerel seçimlere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak gitti. Tabii biliyorum büyük ihtimalle Erdoğan yine yargıçları kullanacak. Henüz demokrasinin kılıcı gibi İmamoğlu'nun tepesinde sallandırdıkları o yargı kararını, yerel mahkeme kararını hemen onaylatacaklardır. Büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Ama bu İmamoğlu'nun belki siyaseten önünü keser ama o aşamadan sonra İmamoğlu'nun elini tutacağı herkes, kim olursa o kişi, İstanbul seçimlerini de alır. Hatta ve hatta Türkiye'de halkı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hiç yapmadığı bir şey yapmaya zorlayabilir. Seçimlere 4 sene, hatta belki de 3,5 sene kala erken seçime zorlayabilir. Benim görüşüm Kemal Bey'i kırmadan, dökmeden, incitmeden Kemal Bey'in bizzat kendisinin hemen birkaç ay içinde CHP'nin kurultayını yapıp halefinin de İmamoğlu olduğunu söylemesidir. Bence hem çok büyük bir final yapmış olur hem de kendisinden sonra bu önümüzdeki 10 ayda Millet İttifakı'nı büyük şehirleri yine kazanabilecek şekilde yanında tutabilecek tek kişinin İmamoğlu olduğunu görüyoruz.
Evet.
Haliyle iddia ederek söylüyorum, yine bütün sahiller, hatta yine Ankara, yine Eskişehir gibi şehirlerde, hatta bu sefer büyük ihtimalle Bursa'da, Balıkesir'de ve Manisa'da, işin içinde bunları da katalım, belediye başkanlıklarını Cumhuriyet Halk Partisi ya da Millet İttifakı'nın adayları kazanacaktır. Burada bir tek benim yine çekincem var.
Evet.
Meral Hanım'ın partisinde kiler ne yaparlar onu halen bilemiyorum. Bakın o Meral Hanım'la ilgili eleştirilerinden dolayı zamanında bana bugün 2 gündür çok hücum var. Oysa ben Meral Hanım'a ne demiştim? En başında itibaren yapma Meral Hanım. Ne olursun yapma, uzlaşın. Eğer Meral Hanım o gün o masadan kalkmasaydı İYİ Parti'nin oyları %15-16'larda kalacaktı. Neyse. Keşke demenin bir anlamı yok. Ama bundan sonra geçmişe bağlanmayalım. Geçmişe takılmayalım. Ama geçmişe bakmadan da geleceği planlayamayacağımızı bilelim.
Evet. O zaman muhalefette ciddi değişikliklere ihtiyaç var diyorsunuz Memduh Hocam özetle.
Ben var diyorum. Ben kesinlikle var diyorum. Çok, hem de çok acil değişiklik var. Bu İyi Parti için de geçerli. İyi Parti isterse merkez parti haline gelebilir. Çok rahat. Hazır o Ağır Alioğlu gibi bilmem Yumuşakoğulları gibi vardı birkaç tane öyle. Onlardan temizlendi parti. Milliyetçilik ayıp bir şey değil ya. Dünyanın bütün ülkelerinde milliyetçilik çok güzel bir duygudur. Ama nasıl bir milliyetçiliktir o? Başka ulusların milliyetçiliklerine saygı duyan milliyetçiliktir. Bizdeki Türkiye'deki milliyetçiler kendilerini şişiriyor. Bir Türk bin kişiye bedel, Avrupalılar şöyle kötü, Batılılar böyle namussuz. Ya olmaz ki ya. Olmaz. Dünyada tek başımıza yaşayamayız. Bizim milliyetçimiz ne kadar mübarek ve güzelse, narin ise, nazik ise, centilmen ise, Yunanistan'ın milliyetçisi de kendi ulusu için o kadar nazik, o kadar kibar, o kadar iyi bir insan, o kadar vatansever. Yani dünyanın tek vatanseveri bizim milliyetçiler değil. Benim anladığım manada milliyetçiliği İyi Parti isterse yerleştirebilir. Milliyetçi, gelenekçi, muhafazakar, liberal demokrat. Harika olur ya. Bir defa şu halka liberal kelimesinin kötü bir kelime olmadığını anlatalım yahu. Liberalizm ille de ekonomi demek değildir. Tıpkı sosyalizmin ille de ekonomi demek olmadığı gibi. Sosyalizm de insancılıktır, hümanizmadır. Liberalizm de, liberal felsefede özgürlüktür, serbestliktir. Nitekim pek çok yerde liberal yerine serbestiyet diye geçer. Bu kadar basit ya. Libero ne demektir futbolda? Serbest oynayan futbolcu demektir. Kötü bir şey mi? Beckenbauer dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcusuydu. Ne oynuyordu? Libero oynuyordu. Liberaldi yani. Allah Allah.
Evet.